Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Granny videosu çekeceğim demiştim arkadaşlar. Granny videosu çekiyorum bugün. Arkadaşlar bugün Granny videosunu tanıt Granny oyununu tanıtıyorum. Bugün e, Granny üç oynamıştık önceki videomda. Şimdi Granny e, ilk Granny oynuyoruz. İlk Granny biri oynuyoruz arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir like ve kanalıma abone olsanız, bir de bildirimleri açarsanız, güzel bir like de gelirse arkadaşlar Granny Chapter iki, Granny üçü hepsini deneyeceğim. Şu anlık oyunu tanıtıyorum. Evet, oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizler için hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, başlıyoruz oyunumuza. Normalde oynayacağım arkadaşlar. Oyunu göstermek amaçlı tanıtıyorum ben size şu anlık. Videoyu da zaten uzatmayacağım. Yani sizi de uzat uzun tutmayacağım, merak etmeyin. Sadece gösterim amaçlı birkaç ele oynayacağım. Size sonuna kadar videoyu izleyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Sizler için videolar hazırlıyorum. Kanalıma girip bakabilirsiniz. Eğer isterseniz bu Granny videosunu daha çok devamını çekerim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, güzel bir like de gelirse, bildirimleri de açarsanız, güzel bir like de gelirse bu videoya daha güzel videolar çekeriz. Oyun bu şekilde. Yani ses yaptım, Granny geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ses yaptığımızda Granny sesi duyuyor ve geliyor. Bakın kendi kendine ses yaptı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben burada saklanıyorum yatağın altında. Sanki ben buradaymışım gibi. Yani evin içinde biri var zannediyor. Ama ses yapan kendisi. Ben şu an ses mesi yapmadığım için. Bakın oyun güzel arkadaşlar. Eğer farklı bir videoda gelirse videonun daha çok devamını çekerim. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Emeğimizi karşılığı şurada kanalımıza abone olup bildirimleri de açın. Ben bu tarz böyle daha çok video çekmeye devam edeyim. Ben Granny ile oyun oynuyoruz. Granny ile dalga geçiyorum ben. Bu oyun arkadaşlar ilk Granny çıktığında şu an e, Granny üçte dede de var. Ama bu Granny'de yani şu an dede yok, sadece Granny var.
Ya bugün bu oyunu tanıtmak istedim size. Farklı bir video e, olsun dedim. Sizin de hoşunuza gideceğini düşündüm. O yüzden Granny'nin ilk videosunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Güzel bir like de abone gelirse, güzel bir like de gelirse bu oyuna. Şu an bakın Granny bizi gördü. Granny'den kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Granny geliyor. Granny geliyor arkadaşlar. Geldi ve saklandım arkadaşlar. Eğer güzel bir like de gelirse, güzel bir abone olursanız farklı bir videoda çekerim. Sonuna kadar izleyin videolarımızı arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız şuradan de, emeğimizin karşılığı kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Abone sayısı, sayımızı arttırmamız gerekiyor. Bir arkadaşlar bu videoları daha çok çekebilmem için bana destek olmanız gerekiyor. Granny bize geldi, kafa attı arkadaşlar. Oyun bu şekilde, yani basit bir oyun. Korku oyunu diye geçiyor Granny arkadaşlar. Eğer daha çok istiyorsanız yorumlara yazma, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben daha çok video çekerim böyle. Farklı farklı Granny kostüm modları da gel gelecek isterseniz arkadaşlar. Güzel bir like de abone, kanalımıza da abone olursanız, güzel bir like de gelirse bu videoya, kanala da abone olursanız, abone sayımız da artarsa farklı videolarda çekmeyi düşünüyorum. Siz isterseniz tabii ki yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de daha çok çekeyim bu videoları. Farklı farklı modlar da isterseniz şey yapabilirim.
Oyunda beş gün var arkadaşlar. Ee, oyundan kaçabilmek için beş gün var. Ee, eğer kaçamazsanız Granny e, beşinci günde bizi öldürüyor. Yani bu evden e, beş gün içerisinde kaçmaya çalışıyoruz. Yani adı üstünde korku oyunu diye geçiyor oyun. İsterseniz ben bu tarz böyle videolar daha çok çekerim ama kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız o şekilde olur arkadaşlar. Eğer bana destek olmak istiyorsanız şuradan kanalımıza abone olun. Ben de bu tarz videolar daha çok çekeyim. Şu anlık sadece oyunu tanıtıyorum arkadaşlar size. Güzel bir like de abone sayısı artarsa, like de gelirse, bildirimleri de açılırsa farklı bir video daha atarım. Güzel bir like de videoda kanalımıza da abone olursanız arkadaşlar, yani bununla alakalı güzel bir video atarım yani.
Araba parçası çıktı buradan. Spark plug araba parçası arkadaşlar. İki yöntemle kaçabiliyorsunuz. E, kapıdan kaçma var arkadaşlar. Ya arabadan kaçma var. Oyunu isterseniz şu anlık tanıtıyorum ama e, güzel bir like de abone gelirse, beğeni de atarsanız arkadaşlar, güzel bir yorum da atarsanız farklı güzel bir video gelir. Granny, Granny oyununu bitiririm arkadaşlar. Farklı bir video, güzel bir like, e, o abone de güzel bir abone gelirse Granny oyununu size tanıtıyorum şu an ama oyunu bitirmemi istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın desteğimizi karşılığı. Bir sonraki videomda oyunu bitiririm arkadaşlar sizin için. Eğer isterseniz, oyunu bitirmemi isterseniz oyunu bitirmeyi de gösterebilirim size. Ama kanalımıza abone olun, abone sayımızı yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Bana destek olursanız yapabilirim bunu. Bu ayı Teddy arkadaşlar, e, Slendrina'nın şeyi, anneannesinin şeyi. Granny e, çok sinirleniyor Teddy'yi aldığımız zaman. Teddy'yi aldığımız zaman da Granny çok sinirleniyor arkadaşlar. Çünkü Granny'nin anneannesi olduğu için Slendrina, o yüzden sinirleniyor arkadaşlar. Oyunda Teddy'yi alırken çok dikkatli oynamanız gerekiyor oyunu. Teddy'ye bak şimdi. Çok sinirli geliyor arkadaşlar. Çünkü üzgün yani. Üzülüyor.
Ananı avradını. Granny öldük arkadaşlar. <laughs> Şaka gibi arkadaşlar, öldük. İleride arkadaşlar canlı yayında açacağım. Ee, abone sayım arttığı zaman eğer abone olursanız kanalıma, bildirimleri de açarsanız bir dahaki sefere e, ileriki videolarımda canlı yayın da yapmayı düşünüyorum. Ama bu size bağlı arkadaşlar. Bana destek olmanız gerekiyor ki ben de canlı yayın açabileyim arkadaşlar.
Where are you?
Ananı avradı. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Ee, başka bir şey göster göstereceğim yok. Ee, bu videoya sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı izlemeye devam edin. Oyun bu şekilde arkadaşlar, sonuna kadar videoyu izleyin. Bir sonraki videomda eğer güzel bir abone, güzel bir like gelirse, bildirimler de açılırsa arkadaşlar, güzel bir yorum da yapılırsa, yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Like da atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, yorum da like da atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Eğer isterseniz farklı bir dahaki videomda Granny oyununu bitiririm. Ama güzel bir like da abone gelmesi lazım. Bildirimleri de açılması lazım. Eğer isterseniz arkadaşlar sizler için çekerim. Papara'ya para kazanma videoları devam edecek. Granny videoları gelecek arkadaşlar. Granny üç, Granny Chapter iki, Granny Chapter iki, bir de Granny. Farklı Granny kostüm modlarını da denememi istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız daha fazlasını yaparım arkadaşlar. Sizler için çekiyoruz bu videoları. Kendime faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee,